Ekipleri ve müşterileri merkezi olarak yönetilen gerçek zamanlı dijital tabelalarla bilgilendirin. U S B bellek yok, kesinti yok. Eğitimleri veya güncellemeleri el cihazınızdan yansıtmanız mı gerekiyor? Z C beş yüz bunu anında yapar. İster bir perakende mağazasında, ister bir depoda ya da aradaki herhangi bir yerde olun. Ve iş daha fazlasını gerektirdiğinde Z C beş yüz ihtiyacınız olan her an ve her yerde tam bir Android bilgisayar deneyimi sunar. Zebra D N'yi kullanarak yönetin ve optimize edin. Zebra filonuzun geri kalanıyla aynı araçlara ve tamamlayıcı uygulamalara erişin. Güvenli, ölçeklenebilir ve uzun vadede desteklenir. Tek bir cihaz, her türden ön saflardaki ortamlarda çalışmanın birden fazla yolu. Z C beş yüz. Tek cihaz, sonsuz cephe hattı.